Yukarıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur? Birinciye bakalım. Kök bir artı kök bir kök iki demiş. birin karekökü birdir. Burası da birdir. bir artı birden sonuç iki olmalı. Hatta kök içine alırsak kök dört olmalı. Yani sonuç iki de olabilir, kök dört de olabilir. Ancak buradaki kök iki cevabı yanlış arkadaşlar. Buradaki hata şuradan kaynaklanıyor. Karekökün içerisindeki sayılar doğrudan toplanıp çıkarılamaz. Örnek veriyorum, kök iki artı kök üç eşittir kök beş yazarsak bu ifade yanlış olur. Köklerin aynı olması lazım veya sayıların ayrı ayrı karekökünün alınabilmesi, yani kökten çıkması lazım ki biz öyle toplama işlemi yapabilelim. İkinciye geçtik. Karekök içerisinde yüz artı yirmi bir demiş. Kök içindeki toplama çıkarma işlemleri öncelikle yapılması gerekir. Ondan sonra karekök hesaplanır. yüz ile yüz yirmi birin toplamı iki yüz yirmi bir yapar. Burası iki yüz yirmi birin kareköküne eşit olur. Ki bu da yirmi bir çıkmaz arkadaşlar. Çünkü iki yüz yirmi bir yirmi birin karesi değil. Eğer sayıların ayrı ayrı karekökü alınsaydı, yani kök yüz artı kök yüz yirmi bir şeklinde, o zaman derdik ki kök yüz ona eşit, kök yüz yirmi bir de on bire eşit, on ile de on biri topla al sana yirmi bir derdik. O yüzden bu haliyle yanlış oluyor. Şimdi bir yanlış, iki yanlış, üçüncüye geldik. yedi kök beş eksi yedi kök beş. Bir sayıdan kendisini çıkarırsanız sonuç sıfır olur. Bu her zaman geçerli bir kuraldır. Doğru. dörde gelelim. dört kök üç artı beş kök üç eksi kök üç. Burada bir toplama çıkarma işlemimiz var. Katsayılar toplanıp çıkarılır. Yani dört kök üçün dördünü, beş kök üçün beşini alıyoruz. Burada toplama yapacağız. Ç-, e, buradaki çıkan kök üç de aslında önüne gizli bir koyduğumuzda bir kök üçün çıktığı anlamına gelir. Önce dört kök üç ile beş kök üçü toplarsam dört ile beşi topluyorum. dokuz kök üç yazarız. dokuz kök üçten de kök üç, yani aslında bir kök üç çıktığında geriye sekiz kök üç kalır. Burada kök üçler hiçbir zaman değişmeyecek. Aynen kalacak. Biz sadece önündeki katsayıları toplayıp çıkaracağız. Bu da doğru. Doğru olanlar üç ve dört oldu. Cevabımız da D seçeneği oluyor.